Bugün sebzeli, soslu, harika bir taligatte makarna yapacağız dostlar. 250 gram şöyle taligatte makarnamız var. 2 yemek kaşığı harissa sosumuz var. 2 yemek kaşığı kurutulmuş domatesimiz var. 200 gram eski kaşar var rendelenmiş. Bir tutam maydanoz var. 1 yemek kaşığı tereyağımız var. Sızma zeytinyağımız var. Onu harissa sosu açarken kullanacağım. Bir miktar çeri domatesimiz var. Bir diş sarımsağımız var iri. 2 adet köy biberimiz var yeşil. Bir adet de soğanımız var dostlar. Önce soğanımızı doğruyoruz. Biberlerimizi doğruyoruz dostlar. Sarımsağımız. Domateslerimiz. Kurutulmuş domateslerimizi ince ince kıyıyoruz dostlar.
Soğanımızı, biberimizi, domatesimizi, sarımsağımızı, bir de kurutulmuş domatesimizi hepsini bir kaba alıp bunları tereyağıyla kavuruyoruz dostlar. Tereyağımız eridi. Ocağımızı hemen kısık ateşe alıyoruz. Soğanımızı, biberimizi, kuru domatesimizi, çeri domatesimizi, sarımsağımızı, biberimizi tereyağımızın üzerine buluşturuyoruz dostlar. Bu sosumuzu kısık ateşte yapıyoruz dostlar. Kesinlikle ateşi yükseltmiyoruz. Sebzelerimiz ölürken hemen sarısı sosumuzda bir yemek kaşığı sızma zeytinyağıyla dostlar bunu açıyoruz. Burası önemli. Tuzumuzu buna ilave ediyoruz dostlar. Çok fazla tuz kullanmamaya özen gösterelim. Şöyle göz kararı tuzumuzu atıyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Soğanımızı, biberimizi, domatesimizi öldürdük arkadaşlar. Bir tık karamelizeye yakın. Kesinlikle içine su katmadım, yağ ilave etmedim. Şimdi harisamız bu şekilde ekliyoruz. Bunu da kısık ateşte güzelce çeviriyoruz dostlar. Yağ oranı gayet iyi. Kesinlikle ilave bir yağ katmadım. Harissa sosumuz da bir 5 dakika çevirdik dostlar. Şimdi rendelenmiş kaşarımızı ilave ediyoruz. Ardına bu şekilde ekliyoruz.
Suyumuz kaynadı dostlar. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Ardından makarnalarımızı tencereye atıyoruz dostlar. Makarnamızı 15 dakika pişirdik dostlar. Şimdi sosumuzu tekrardan ocağa aldık. Ocağımızın altını yaktık. Şimdi makarnamızı ekleyip karıştırıyoruz dostlar. Makarnamız bu şekilde dostlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.